Tera Sohbetlerine hoş geldiniz. Merhaba Enver.
Merhaba Tuğçe.
Görüyoruz ki global piyasalarda risk iştahının seyri fiyatlamaları etkilemeye devam ediyor. Ekonomilerin açık kalacağına dair beklentiler iyimserliği ön planda tutuyor gibi duruyor. Yarın bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 21 Mayıs toplantısında 50 baz puan indirim yapmıştı TCMB. Merkezden ne bekliyoruz Enver? Sence yıl sonunda nasıl bir faiz görürüz?
Evet, Merkez Bankası'nın izlediği politika belli. Zaten kat etmiş olduğu önemli bir mesafe var. Geçen yıl Temmuz ayında başlatmış olduğu faiz indirimleri her toplantıda seri bir şekilde devam etti. Ve toplamda şu ana kadar 9 toplantı üst üste faiz indirimiyle 1575 puanlık bir gevşeme, baz puanlık bir gevşeme sağladı. Politika faizini %8 civarlarına getirdi. Şimdi tabii eskiye göre artık adımlar daha yavaş bir şekilde atılıyor. Çünkü bir defa hem mevcut enflasyon seviyesinin aşağısındayız faizde, hem de aynı zamanda hedeflenen enflasyon seviyesine doğru olan mesafede şu noktada daralıyor. Tabii geçen yıldan bu yana faiz indirimine dayanak oluşturan faktörler enflasyonun belli oranda hareket alanı yaratmış olması, özellikle pandemi sürecinde ağırlık kazanan küresel merkez bankalarının parasal genişleme programları ve küresel düşük faizlerin yaratmış olduğu hareket alanı ve en nihayetinde ekonominin desteklenmesine öncelik verilmesi, ekonomik büyümeyi merkeze alan politikalarla uyumlu bir para politikası rotası belirlenmesi. Ki bu özellikle pandemi döneminde biraz daha elzem bir hale geldiğinden dolayı özellikle krediye bağlı, iç talebe bağlı iş yapan sektörlerde malum çok önemli bir daralma meydana geldi. Çünkü iç talepte malum koşullardan dolayı oluşan bir yavaşlama durumu söz konusuydu. Şu an bunu biraz daha ekonomik toparlanmanın desteklenmesini, hızlılaşmasını sağlamak adına gevşetici önlemlerin yine ağırlıkta tutulmaya, merkezde tutulmaya devam edildiğini görüyoruz. Bu zaten bankaların da kredi faiz oranlarını düşürmesiyle desteklenen bir durum. Konut kredisi faizlerinin, otomobil kredisi faizlerinin düşürülmesi, bununla beraber yaratılmaya çalışılan, canlılaştırılmaya çalışılan bir talep var. Yani aslında para politikasının gitmiş olduğu rota, gitmekte olduğu rota belli. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Ama bir taraftan da tabii diğer faktörleri değerlendirmek lazım. Şu anda biz diğer gelişmekte olan ülkelere kıyasladığımızda bizi reel faiz anlamında hem negatif bölgedeyiz hem de diğer bizimle beraber değerlendirilen bu ülke grubunun arka tarafında yer alıyoruz. Bu özellikle Fon hareketlerinin yavaşladığı, risk iştahının azaldığı dönemlerde yatırımcı endişelerinin ve getiri arayışları anlamında alternatiflerin çoğaldığı bir ortamda gelişmekte olan ülkelere yatırım anlamında bir kriter olarak değerlendiriliyor bu reel faiz konusu. Ve reel faiz konusunda zayıf olunması da bir hassasiyet unsuru. Özellikle bu gibi küresel konjüktür dönemlerinde. Özellikle de belirsizliklerin tabii ki ağırlıkta olduğu bir dönemde. Haliyle sizin o dışarıdan o parayı girişini sağlamak anlamında ya olumlu bir hikaye sunmanız gerekiyor ya da tatmin edici bir getiri, o riski almaya değecek bir getiri sunmanız gerekiyor. Şu anda biz getiri anlamında zayıf bir noktadayız. Enflasyon %11 civarlarında Mayıs ayı itibariyle. Ay başında Haziran enflasyonu gelecek ve muhtemelen biraz daha yükseliş olacağını göreceğiz. %12 civarlarına giden bir enflasyon olacak. Yani enflasyon şu önümüzdeki yakın dönemde dirençli kalmayı sürdürecek görüntüsü var. Bir süre daha biz çift haneli enflasyonla yaşamaya devam edeceğiz. Yılın ikinci yarısında tabii enflasyon eğilimlerinin nasıl olacağı merak ediliyor bu noktada. Çünkü pandemi sonrasında oluşacak yeni normallere de bu noktada dikkat çekmek gerekiyor. Haliyle Merkez Bankası'nın aslında mevcut enflasyon arkasında olunması ve yıl sonunda hedeflemekte olduğu %7,4 enflasyon seviyesine de faiz tarafında yakınlaşılıyor olması itibariyle bundan sonraki adımları daha yavaş bir şekilde, daha küçük adımlar şeklinde olacaktır. Bu kapsamda biz bu hafta Merkez Bankası'nın 25 baz puan faiz indirmesini bekliyoruz. 25 baz puanlık faiz indirimiyle beraber Temmuz 2019'dan bu yana olan toplam gevşeme de 1600 baz puanı bulmuş olacak. Sonraki durumlarda tabii yıl sonunda yine daha küçük adımlar şeklinde Merkez Bankası'nın faiz adımlarını atmaya devam etmesini bekleyebiliriz. Hatta belki bazı toplantılarda duruma göre es geçmesi durumu da söz konusu olabilecektir. Yani faizin aslında şu an teorik olarak da yıl sonunda Merkez Bankası'nın hedeflemekte olduğu seviyelerin yakınlarına doğru indirilmesini bekleyebiliriz. Dediğimiz gibi biz bu toplantıda hem mevcut para politikası rotasının değişmemesi, faiz indirme isteğinin devam etmesi ama hareket alanının kısıtlı olması itibariyle 25 baz puanlık küçük bir indirim olmasını bekliyoruz.
Bu arada bir hatırlatma yapayım. Twitter'da faiz anketimiz devam ediyor. Katılımlarınızı bekliyoruz. Enver, istersen biraz da Borsa İstanbul'un yurt dışından pozitif ayrışmasını konuşalım. Ne ayrıştırıyor bizi? Gerçi bugün pek pozitif bir hava yok borsa tarafında. Sen ne düşünüyorsun? Bu geri çekilmeler sınırlı mı? Yükseliş için daha mı çok alan var?
Yorumlarını alalım.
Şimdi tabii borsa yurt dışına göre daha olumlu bir performans gösterdi son günlerde. Yurt dışında biraz tabii resmi karıştıran faktörler var. Özellikle orada koronavirüsün ikinci dalgasına dair ve bunun mevcut yaşanmakta olan resesyon etkilerini derinleştirebileceğine dair endişeler var. Tabii bunu pandemi haricinde aslında küresel ekonomik büyüme açısından aşağı yönlü risk teşkil eden jeopolitik denklem gibi, ticaret belirsizliği gibi belli başlı unsurlar daha var ve bunlara ilişkin haber akışlarının da halen canlı olduğunu görüyoruz. Ama tabii bir tarafta da bir merkez bankalarının bu olumsuz ekonomik resmi dengelemek anlamında teşvikler konusunda daha fazla ağırlık vereceği ki zaten mevcut noktada da parasal genişleme rotası anlamında büyük merkez bankalarının bu noktada attıkları adımlar belli. Özellikle Fed'in son özel sektör tahvilleri almaya başlayacağını açıklamasıyla beraber işin biraz daha aslında şirket finansmanı odaklı bir şekilde yürütülecek olması bu noktada özellikle Amerikan şirketleri anlamında olumlu bir şekilde karşılık buldu piyasada da. Ve birkaç tane gelen veri, özellikle dün gelen PMI verilerine baktığımız zaman beklenenden daha iyi bir dipten toparlanma resmini ortaya koyduğunu görüyoruz. Özellikle Avrupa'da gelen birkaç tane verinin büyüme pozisyonuna geçmiş olması itibariyle bu karşılaştırmalı verilerin şu anda iyimser bir görüntü sergiliyor olması aslında piyasanın da bu anlamdaki pozitif reaksiyonunu arttırmış görünüyor. Yani olumlu bir şekilde karşılık buluyor görünüyor. Ama tabii bu sürecin sürdürülebilirliği konusu önemli olacak. Yani ekonomik aktivitenin canlandırılması anlamında, normalleşmenin ilerletilebilmesi anlamında en azından şu anda mevcut koşulların korunabilmesi konusu önemli ve tabii şu unsuru da göz önünde bulundurmak lazım. Şirketler bu dönem içerisinde gelirlerini önemli ölçüde kaybettiler ama bir taraftan da borç finansmanı yapmaya devam etmek durumunda kaldılar. Yani bu noktada da aslında şirketlerin özellikle finansmana erişimi anlamında hem parasal teşvik hem de ekonomiye direkt destekler, yardım paketleri anlamında, mali teşvikler anlamında bu mevcut politikaların devam ettirilmesi lazım. Ve aslında ekonomilerin açılması da bir anlamda bu oluşan finansal yükü azaltmak amacını taşıyordu. Ama tabii burada ne gibi bir riskle karşılaşıyoruz? Yeni bir hastalık dalgası yayılır mı ve bizim mevcut senaryolarımızda, toparlanma senaryolarında özellikle, ki ben hala V şeklinde toparlanmanın oldukça iyimser bir beklenti olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir tarafta dipten gelen bir toparlanma efekti var. Bir taraftan da eski seviyelere doğru dönmek, yani hastalık Seviyelere doğru dönmek. Yani hem üretim hızı aynı şekilde olmayacak hem de talebin toparlanması benzer şekilde gecikmeli, arkadan gelen bir şekilde olacağından dolayı bu oluşacak durumu aslında yeni normal kriterleri açısından, yeni normal normları açısından bakmak gerekiyor. Yani ekonomilere dair değerlendirmeyi de buradan yapmak lazım. Şimdi bizim tabii yurt dışı ile olan ilişkimiz biraz zayıfladı. Normalde aslında tabii yurt dışından bağımsız olarak düşünemesek de BIST 100'ü özellikle yabancı yatırımcı davranışı ile BIST 100 hareketi arasındaki o ilişki Borsa İstanbul'un son kazanç serisi çerçevesinde zayıflamış görünüyor. Çünkü bir tarafta yabancının sene başından beri Türk varlıklarında önemli derecede satış yapması durumu söz konusu. Yabancı payının 2004-2005 seviyelerine kadar gerilemesi söz konusu. Buna karşı Borsa İstanbul'da o yukarı doğru moment durumu devam ediyor. Ara ara kar realizasyonlarının gelmesi bu hareketin sağlıklı olması açısından önemli. Çünkü yeni alıcıları cesaretlendirecektir trendi bozmadığı sürece. Tabii algı açısından oluşacak durumlara bakmak lazım. Yani biz bir taraftan ekonomide normalleşmeyi değerlendiriyoruz ama bir taraftan da şu anda yabancının gitgide ağırlığını azalttığı ve ağırlığın yerliye doğru geçmekte olduğu bir durum var. Şimdi tabii yerli yatırımcı şu an borsa tarafındaki yatırımı biraz daha cazip görüyor. Çünkü diğer enstrümanlardaki getiri potansiyelini düşük görüyor. Faiz oranları düşüyor. Faiz oranları düştüğü için zaten yatırıma doğru yönlenecek bir para. Yani bunun yatırıma doğru etkisi aynı zamanda ekonomiye etkisi de canlanma olarak bekleniyor. Çünkü ne var? Şimdi kredi faizleri düştüğünden dolayı konut talebinin artması bekleniyor. Otomotiv talebinin artması bekleniyor ve pandemiden zarar görmüş olan bu sektörlerin de doğal olarak canlanması, yukarıya doğru ivmelenmesi bekleniyor. Ve genel olarak olan fiyatlama eğilimleri de bu şekilde gerçekleşiyor gördüğüm kadarıyla. Yani sektörel anlamda hikayelerde böyle şekilleniyor. Bugün mesela bir tane haber düşmüştü. Türkiye'nin MSCI endeksleri içerisinde gelişen ülke statüsünden daha aşağı statüye doğru düşürülebileceğine dair. Şimdi bu tabii marjinal bir yabancı çıkışı yaratmaz. Çünkü satan sattı zaten ama algı açısından, piyasaya yeni yabancı girişi açısından bunun olumsuz etkileri olur. Umarım olmaz. Çünkü Türkiye'nin şu an en azından mevcut statüsünü korumaya devam etmesi önemli. Gelişmekte olan ülkelerle, özellikle en çok izlenen gelişmekte olan ülkelerle birlikte değerlendirilmeye devam etmesi önemli. Dediğim gibi bir yandan bu ekonomik hikayeyi izleyelim, ekonomik toparlanma durumunu izleyelim. Bir yandan yatırım alternatiflerini, yabancı yatırımcı algısını, yerli yatırımcının davranışını izleyelim. Borsanın trendi şu anda oldukça olumlu. Ara ara kar realizasyonu gelmesinin borsa hareketine bir zararı olmaz. Mevcut bantları korumaya devam edebildiği sürece olumlu yönde eğilim ve yerli yatırımcının davranışları artı zorunlu portföy ayarlamaları çerçevesinde yukarı doğru eğilim devam edebilir diyorum.
Teşekkürler Enver aktardığın bilgiler için. Tera Yatırım olarak paylaştığımız güncellemeleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki Tera Sohbetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.